Evet gençler, beşinci soruya devam ediyoruz. Çok güzel bir soru, çok dikkatli dinleyin. Tam Ö S Y M'lik bir soru. Ee, öğrencinin gözünü korkutan bir soru tarzı aslında ama mantığı anlaşıldıktan sonra çok rahat gidiyor. Ekranda bir dart verilmiş ve soruyu birlikte okuyalım. Bir kitapçının diyor yaptığı dart yarışmasında en tane atış yapan bir yarışmacının puanları toplanıyor. Eğer sonuç bir çift sayıya eşitse yarışmacı kitap kazanıyor. Bakın sonuç bir çift sayıya eşitse diyor, yarışmacı bir kitap kazanıyor. Bu yarışmaya katılan Ali'nin yaptığı en tane isabetli atış kırmızı ve sarı bölgelere isabet etmiştir. Hemen bakıyoruz arkadaşlar kırmızı ve sarı bölgelere. Şimdi kırmızı bölgenin puanı kaç olarak gösterilmiş? dört olarak gösterilmiş. Sarının puanı arkadaşlar beş olarak gösterilmiş. Ve e, toplamda Ali kaç tane atış yapmış? E, toplamda n tane atış sayımız var. Ve diyor ki buna göre diyor bu bölgelerdeki isabet sayısı aşağıdakilerden hangisi olursa Ali kesinlikle kitabı kazanır. Şimdi elinde ne olma şartı var? yediden büyük olma şartı var. Şimdi arkadaşlar çok keyifli bir soru. Lütfen çok dikkatli dinliyorsunuz. Soruyu bir irdelemeye çalışıyoruz. Şimdi e, soruya giderken şıklardan bir miktar daha yardım almamız gerekiyor. Bu soru için konuşuyorum. Şimdi kırmızı, e, kırmızı bölgeye atış yaptığı zaman dört puan alıyor. Sarı bölgeye atış yaptığı zaman beş puan alıyor. Ve toplamda da kaç tane atış yapmış? N tane. Ve ben bu atışlar sonucu aldığı toplam puanlarının ne olduğunu biliyorum. Çift olduğunu biliyorum. Çünkü çift olmazsa yarışmayı kazanamıyor. Ve e, ne yapmış? Kırmızı ve sarı bölgelere işaret etmiş, şey, isabet etmiş ve hangisi Ali'nin kazanmasına e, sebep olacak diyor şıklardan hangisi. Şimdi arkadaşlar öncelikle A şıkkını birlikte inceleyelim. İlk de verilen sarı, ikincisi de verilen kırmızı. Şimdi toplamda n tane atış yapacak. Zaten toplamları n'i vermek durumunda. Şimdi e, bakın arkadaşlar sarıya beş puan almış. Eğer n eksi beş tane atış yapsa, mesela şöyle düşünün. Ben işte toplamda uyduruyorum dört tane sarı bölgeye atış yaptım. Puanı bulmak için dört ile kaçı çarparım? beşi çarparım. dört kere beş yirmi puan almış olurum derim. E fark eden bir şey yok. Yani bazen eğer cebirsel bir ifade verdiği zaman lütfen somutlaştırın zihninizde. Somutlaştırdıktan sonra da arkadaşlar hemen yaptığınız işlemin aynısını cebirsel şeklinde yazmaya çalışın. Şimdi normalde atış sayısıyla benim puanı çarpmam gerekiyor puanı bulmak için. beş çarpı o halde ne diyeceğim? N eksi beş diyeceğim. Artı kırmızı bölgede kaç tane atış yapmış? beş tane. beş çarpı kırmızı bölgenin puanı zaten toplamda dört. Bunun çift olup olmadığını kontrol etmek durumundayım. A şıkkı bunu söylüyor. Ya şimdi arkadaşlar bakalım. Ee, şimdi dağıtırsam eğer burası beş n eksi yirmi beş olacak. Artı burası yirmi. Acaba burası çift mi tek mi? Bunu kontrol edeceğim. beş n eksi beş oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın.
N'in ne olduğunu bilmiyorum. N'in sadece yediden büyük olduğunu biliyorum. N çift de olabilir, tek de olabilir. Şimdi A şıkkında beş n eksi beş sonucuna varıyorum. Şimdi diyorum ki n mesela ne olsun? Tek olsun. N tek olduğu zaman beş kere bir tek sayı verdiğimiz zaman beş ile bir tek sayının çarpımı tektir. Tekten de tekin farkı arkadaşlar düşün. İşte birden biri çıkarttım sıfır gibi. Tekten teki çıkartırsam sonuç çift olur. Evet, n'in tek olduğu durumlarda sonuç çift çıkıyor. Güzel. Evet ama şimdi bir de n'in çift olma durumu var. Şimdi n eğer çift olursa beş n eksi beşin sonucuna bakalım. N sayımız çiftse arkadaşlar bir çift sayıyla tek sayının çarpımı çifttir. Çiftten tek çıkarsa düşün, ikiden bir çıkarsa bir tek olur. Yani ben A şıkkını kabul edersem eğer ne olduğu diyor, ne olduğu bilgisine varıyorum. Çift de olabilir, tek de olabilir ama Ali kesinlikle ne yapacak arkadaşlar? Kitabı kazanacak. Yani kesinlikle çift olmasını istiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar A şıkkı iki ihtimalde de gittiği için A şıkkı kesinlikle doğrudur diyemiyorum. Geldim arkadaşlar bir B şıkkını kontrol edelim birlikte. Aynı mantıkla kontrol edeceğim. Diyorum ya Ö S Y M arkadaşlar bakın. Adamlar şöyle sorular soruyor. Öğrenci acaba teklik çiftlik kavramını biliyor mu bilmiyor mu? Eğer biliyorsa zaten işler çok kolaylaşıyor. Yani tam Ö S Y M formatında bir soru, bir işlem, iki işlem, maksimum üç işlemle çözebileceğiniz soruları çözüyorsunuz. Çözebileceğiniz soruları soruyorlar. Yani aslında işin özünü bilmek demek, mantığını kavramak demek T Y T'de yani inanılmaz soru sayısını arttırmak demektir doğru anlamında. Şimdi gelin aynı mantıkla B şıkkına bakalım. Şimdi sarıya üç atış yapsın, kırmızıya n eksi üç tane yapsın. Şimdi B şıkkında sarıya üç atış yaptığı zaman üç çarpı beşten on beş puan buradan gelecek. Kırmızıya dört çarpı n eksi üç tane atış yapsın. Şimdi arkadaşlar acaba bu tek mi çift mi bunu kontrol ediyorum. N'in ne olduğu umurumda değil. N eksi üç de çift bir sayının çarpımı, dördün çarpımı her zaman çifttir. Çiftle arkadaşlar tekin toplamı, çiftle teki toplarsam ne yapar? Zaten tek yapar. Bunun sonucu her zaman tektir. Yani ben Bursa'yı kontrol ettiğim zaman Ali'nin kitabı kazanamadığını görüyorum. O yüzden cevabımız Bursa'da da değil. Ceyhan'a bakalım gençler. Şimdi sarıdan diyor iki tane atış yapsın, kırmızıdan da n eksi iki tane atış yapsın. Sarıdan iki tane atış yapsın. iki çarpı her sarıda beş puan alıyorsa iki çarpı beşten buradan gelecek. Kırmızıdan kaç puan alıyor? Bir kırmızı atıştan dört puan alıyor. dört çarpı n eksi iki diyeceğim arkadaşlar. Şimdi n eksi ikinin ne olduğu çok da umurumda değil. Tek de olabilir, çift olabilir. Ancak dört ile çarpılmış hali sonucunu çift yapar. Çiftle beş kere iki zaten on. Çiftle çiftin toplamı her türlü kime eşittir? Çifte eşittir. Yani e, cevabımız Ceyhan'dır. Sarıdan iki tane, kırmızıdan da n eksi iki tane atış yaptığı zaman Ali kesinlikle soruyu kazanıyor. Diğer şıkları zaten aynı mantıkla inceleyeceğiz. Çok vakit kaybetmek istemiyorum. Ee, hepsi zaten aynı mantıkla inceleniyor. Cevap Ceyhan. İşte arkadaşlar sorular gelirse bu şekilde gelir. Bilginiz olsun. Güzel ve tatlı bir soruydu.
Şimdi canlarım geldik diğer bir soruya. Şimdi diğer sorumuz aslında normal işte kazanım pekiştirme odaklı bir soru. Ama dediğim gibi lütfen ay bunlar çok kolay falan diye e, hemen geçmeyin soruyu. Çünkü e, bilmemiz gereken, katmamız gereken şeyler olabilir birbirimize. Altıncı soruda şunu söylüyor çiçeklerim. X ve Y pozitif tam sayılardır diyor, altını çiziyorsunuz. Sorunun girişini lütfen ama lütfen kaçırmayın. Aklınızın bir köşesinde pozitif mi, negatif mi, doğal sayı mı, sayma sayısı mı vesaire hepsi e, çok önemli durumlar. Yine bunu lütfen ama lütfen dikkatinizden kaçırmayın. iki x eksi beş ile üç x artı y'nin yirmi üç olduğu bilgisi var. E şimdi e, buna göre diyor y kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın eşitliğin e, bir sağ tarafına bakıyorum. yirmi üç sayısı var elimde. yirmi üç nasıl bir sayıdır? Evet, asal bir sayıdır. Şimdi asal sayıların tanımını zaten gördük biz videomuzun ilk başında. Asal sayıların iki tane çarpanı var. Bir ve kendisi. Şimdi o halde iki durumda inceleyeceğiz bunu. yirmi üç sayısının çarpanını iki durumda inceleyeceğiz. Bir iki x eksi beş kime eşittir? bir ve yirmi üç olduğu için bunun çarpanları bir bire eşittir diyorum. Bir de arkadaşlar üç x artı y kime eşittir diyorum? yirmi üçe. Bu birinci durum. E peki hocam diğer taraf olmaz mı? Olabilir tabii ki. Yani iki x eksi beşin de yirmi üçe eşit olduğu durumlar, aynı şekilde üç x artı y'nin de kime eşit olduğu durumlar olabilir? bire eşit olduğu durumlar olabilir. Şimdi arkadaşlar öncelikle şurayı inceleyelim. Sonra diğer öncülümüzü inceleyeceğiz. Bunu diğer tarafa gönderdiğimde iki x eşittir altı olur. Buradan da her iki tarafı ikiye bölersek eğer x'in üç olduğu bilgisine varırız. X gördüğüm yere ikinci denklemde üç yazdığım zaman üç kere üç dokuzdur. dokuz artı y eşittir yirmi üç ise diğer tarafa gönderiyorum. Y buradan kaç gelecektir? on dört gelecektir. Her ikisi de pozitif çıktı mı? Çıktı. Doğru yolda gibiyim ama ikincisini de incelemekte fayda var. Diğer tarafa gönderdiğim zaman iki x eşittir yirmi sekiz. Buradan da arkadaşlar x eşittir on dört çıkar. X yerine on dört yazarsam eğer kırk iki diğer tarafa gönderirsem y'nin eksi olduğunu görüyoruz. Ama girişte ne vermiş? Pozitif tam sayılardır demiş. Şıklı olduğu zaman normal deneme sınavlarınızda, kaynaklarınızda işte Ö S Y M'nin bir tık daha formatını değiştirdiği durumlarda bu öncül de bu bulduğum ikinci durumda arkadaşlar şıklarda olacaktır. Lütfen dikkat edin. Cevabımız on dörttür. Şimdi canlarım geldim diğer sorumuza arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuza. Ee, özür dilerim. Çok gitmişim biraz. Altıncı sorudaydık. Yedinci sorumuza geldik arkadaşlar. Ee, şimdi bakıyorum. X eksi y, x eksi iki y ve iki x eksi üç y aralarında asal sayı olmak üzere e, x'i soruyor. X kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakıyorum on iki bölü otuz altı vermiş. Ya x eksi iki y ile iki x eksi üç y aralarında asaldı. Aralarında asal sayılar neydi? Ortak bölenlerin sadece bir olma durumuydu. E şimdi bakıyorum arkadaşlar on iki ve otuz altı aralarında asal değildir ki.
Yani benim eşitliğin sol tarafının oranı e, aralarında asal olmak zorunda değil midir girişte bu bilgiyi verdiği için? Eşitliğin sağ tarafı da olmak zorunda. Dolayısıyla bir kere bunu en sade haline çevirmek zorundayım. Yani sadeleştireceğim. on ikiye böldüğüm zaman on iki on ikiye böldüm bir, otuz altı on ikiye böldüm üç geldi. bir ve üç aralarında asal olduğu için o halde hemen direkt diyorum ki x eksi ikiyi arkadaşlar kime eşittir? bire eşittir. iki x eksi üç y de kime eşittir? üçe eşittir. Şimdi bu denklemi çözmeye çalışalım birlikte. Arkadaşlar iki bilinmeyen iki tane denklemimiz var. Bunların çözümünde biz nasıl işler yapıyorduk? Bir kere birinden birini yok etmeye çalışacağım ki amaç bir bilinmeyen haline gelsin. Şimdi e, gördüğümüz gibi şununla gitmeyi tercih ediyorum. X'le gitmeyi tercih ediyorum. Birinden birisi, mesela bunun katsayısı artı iki ise diğerinde eksi iki yaparsam işler sanki yoluna gidecek gibi. Şimdi eksi iki ile genişleteceğim. Denklem bozulmasın diye bütün hepsini genişletmek durum, durumundayım. Yani çarpmak durumundayım. Şöyle bir altı alayım. Eksi iki x artı dört y eksi eşittir eksi iki olacak burası. iki x eksi üç y eşittir üç de diğer denklemimiz. Ben bunları taraf tarafa toplarsam eğer bunlar birbirini götürecek. Y kaça eşit olacaktır? bire eşit olacaktır. Herhangi bir denklemde ister ilk denklemde ister ikinci denklemde y gördüğünüz yere biri yazdığınız vakit x'i bulacaksınız. Hangisini tercih edelim? Şunu tercih edelim. Burada yerine yazalım. X eksi y gördüğüm yere bir yazıyorum. X eksi iki eşittir bir ise x buradan kaç çıkacaktır gençler? üç çıkacaktır. Cevabımız üç olacaktır. Aralarında asal. Evet arkadaşlar, sekizinci soruya devam ediyoruz. Soruda öncelikle ne söylüyor? Güzel bir sorudur. Aslına bakarsanız ya hocam bu sorular nedir diye söyleyebilirsiniz ancak bazı arkadaşlarımız sıkıntı yaşıyor ve gençler buradaki amaç zaten soruyu çözmek değil. Ee, bunun gibi buna benzer problemlerde de karşımıza çıkacak soruya yaklaşımımızı görmektir. Öncelikle şuraya bakıyorum. Ardışık yedi tek sayının toplamının yüz kırk yedi olduğu bilgisi verilmiş ve bunlardan en küçüğü A'dır demiş. sekiz çift sayının toplamı ise yüz yirmi ve bunlardan en büyüğü de B olmak üzere A eksi B'yi benden istiyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuradan başlayacağım ben. Ee, birinci sayımız, ikinci sayımız, üçüncü sayımız, dördüncü sayımız nokta nokta yedinci sayımıza kadar gidecek. Şimdi ben ardışık yedi tek sayı diyor ya, bu x'in yani en küçük sayımıza ben e, x diyorum ve x'i tek olarak kabul ediyorum. Şimdi tek sayılar ve çift sayılar ikişer ikişer giderdi. Lütfen buraya dikkat edin. X'i yazdım. İkinci sayımız arkadaşlar x artı iki olmak durumunda. Üçüncü sayımız x artı dört, dördüncü sayımız x artı altı, nokta nokta bu şekilde yedinci sayıya kadar gidecek. Evet ama şimdi öğrenci bazen şurada bir sıkıntı yaşıyor. Diyor ki hocam yani evet ben normal şartlarda yediye kadar yazarım evet ama fazla bir sayı verdiğim zaman mesela on yedi sayı verdiğim zaman nasıl bir işlem yapacağız? Şimdi bunu anlatacağım ben size. Lütfen çok dikkatli dinleyin. Bakın ben şöyle yazmayı tercih ediyorum. İster bu sorularda ister problemlerde. X artı Birinci sayıya x diyorum. İkinci sayıya x artı iki çarpı bir diyorum. Üçüncü sayıya x artı iki çarpı iki diyorum. X artı iki çarpı üç diyorum dördüncü sayıya. Bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum gençler. Bakın ikinci sayı, şurayı da hatta x artı iki çarpı sıfır diyebilirsiniz. Şuradaki iki çarpanı zaten hepsinde sabit. Bakın birinci sayıda şurası sıfır olmuş. İkinci sayıda iki çarpı bir olmuş. Üçüncü sayıda iki çarpı iki olmuş. Dördüncü sayıda iki çarpı üç olmuş. Dikkat ettiyseniz her zaman ikinci sayı denilen şey bir eksiyle çarpılmış. üç denilen şey yine bir eksiyle çarpılmış. Yani örüntü aslında e, üçüncü sayıysa eğer bir eksi kadar çarpılıyorsa o halde yedinci sayımızda x artı iki çarpı altı olacaktır. Yani her zaman e, sayının bir eksiği iki ile çarpılmış ve üzerine x, eksen, x eklenmiş o şekilde bulunuyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu şekilde eğer yaklaşırsak soruya çok daha e, güzel götüreceğiz her şeyi. Sadece bu soru tarzı için demiyorum, tekrardan söylüyorum. E, birçok işlemde bunu yapmak işimize yarayacak, birçok soruda daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar gelin şunları bir toparlamaya çalışalım. Bunların toplamını kaç vermiş gençler? Bunların toplamını çiçeklerim yüz kırk yedi vermiş. Şimdi gelin hep birlikte toplayalım. Burada birçok formül var, birçok formülü tekrar edeceğiz. Mesela kaç tane x'imiz var? E yedi tane x'im var zaten şurada aşikar. yedi tane x'im var. Artı diyorum. Şurada bir iki ortak çarpan parantezini alıyorum. bir buradan geliyor. iki buradan geliyor. üç buradan geliyor. Toplamda nereye kadar gidiyor? yediye kadar gidiyor. Bunların toplamları yüz kırk yediye eşit. Arkadaşlar yedi x'i yazdım. birden yediye kadar ardışık sayıların toplamı neydi? En sondaki sayı n olmak şartıyla ki n burada yediye eşit oluyor. N çarpı n artı bir bölü iki. ikiyi yazıyorum. O halde bunun eşiti yedi çarpı sekiz bölü ikiden kaça eşit olacaktır? yüz kırk yediye eşit olacaktır. Bu işlemi toparlayayım. İşlem önceliğini kullanıyorum burada. Buradan ne geliyor gençler? yedi x artı elli altı eşittir yüz kırk yediye eşit oluyor. elli altıdan çıkartıyorum. Şurası arkadaşlar kaç geliyor? Ee, burası arkadaşlar on dörtten beş çıktı. Kaça eşit oluyor? dokuza eşit oluyor. yedi x eşittir doksan bir oluyor. Burada bir yerde hata mı yaptım gençler? Evet, hata yaptım arkadaşlar, pardon. Şurada yediye kadar gitmiş. Bakın gördüğünüz gibi altıya kadar götürecektim. Kusura bakmayın. Şurası gençler altı olacaktır. O halde şurayı da bir hemen sileyim. Baştan alayım şu işlemi. Olabiliyor böyle şeyler arkadaşlar. Rahat olun.
yedi x'i yazıyorum tekrardan. iki çarpı e, n'imiz altı olmak şartıyla altı çarpı yedi bölü iki eşittir yüz kırk yedi olacak. Bunlar birbirini götürecek. yedi x artı kırk iki eşittir yüz kırk yedi olacaktır. Diğer tarafa gönderdim. kırk ikiyi çıkarttım. yediden iki çıktı beş. Burası yüz beş olacak. Gençler yüz beşi yediye böldüğüm zaman işte bir kere var. otuz beşte yedi beş defa var. O zaman x'imiz buradan kaça eşit olacaktır? yedi x eşittir yüz beş ise x buradan kaça eşit olacaktır? on beşe eşit olacaktır. Tekrardan soruya döndüğüm zaman en küçüğüne A demişti, büyük A demişti. En küçüğünü ben x olarak kabul etmiştim. O halde A'mız buradan kaçtır? A'mız buradan on beştir. A'nın on beş olduğunu hemen bir e, not edelim kenara. A eşittir on beş. Şimdi geldim gençler ikinci öncüle. E, ikinci öncülde de şunu vermiş. Ardışık sekiz çift sayının toplamı yüz yirmi ve bunlardan en büyüğü B olmak üzere demiş. A eksi B'nin de, değerini soruyor zaten benden. Şimdi birinci sayı diyorum, ikinci sayı diyorum, üçüncü sayı, nokta nokta, bundan kaç tane var? sekiz tane var. Bu sefer ben gençler e, Y ile gösteriyorum en küçük sayımı. Y'mizi de kaç kabul ediyorum? Çift. Ya hocam genelde çift sayıların gösterimi iki n'de. Evet bak kabulüm, iki n'le temsili gösterilir ama ben zaten Y'yi çift e, kabul ederek işe başlıyorum. O yüzden problem olmaz. Aynı mantıkla arkadaşlar bakın şöyle yapacağım yine. Y'miz çift olsun. Birinci sayımız Y. Çift sayılarda ikişer ikişer artardı. Y artı iki, Y artı hatta iki çarpı bir diyelim, iki çarpı iki diyelim. Ee, gördüğünüz gibi e, sayının e, üçüncü sayı iki çarpı iki oldu. Dördüncü sayı iki çarpı üç olacaktı. Biraz önce anlattığım mantıkla sekizinci sayımızda y artı iki çarpı sekizin bir eksiği kadar olacaktır yedi. Bunların toplamlarını arkadaşlar kaç olarak vermişti? yüz yirmi. Arkadaşlar bunların toplamlarını hemen diyorum ki ben yüz yirmiye eşit olsun. E toplamda kaç tane y'miz var? sekiz tane y'miz var. sekiz tane y'miz var. Artı yine iki ortak parantezini alıyorum. Buradan bir geldi. Şuradan arkadaşlar iki geldi. Nokta nokta şuradan kaç geldi? yedi geldi. Bunların toplamları kime eşit olacaktır? yüz yirmiye eşit olacaktır. sekiz y artı son sayımız yedi olmak üzere iki ortak parantezinde n çarpı n artı bir bölü iki idi. birden n'e kadar olan sayıların toplamı hala kime eşit? yüz yirmi. İşlemleri devam ettiriyorum. sekiz y eşittir. Hatta şöyle söyleyeyim, sekiz y artı elli altı eşittir yüz yirmi. elli altıyı diğer tarafa gönderiyorsun hemen. ondan altı çıktı. dört geldi. Ee, gençler on birden beş çıktı, altı geldi. sekiz y eşittir altmış dört olur. Y de buradan kaç gelir? sekiz gelir. Benden arkadaşlar ne istemişti? En büyüğünü istemişti. En büyük sayımız kaça eşitti?
En büyük sayımız arkadaşlar y artı on dörde eşitti. Y'yi kaç bulduk gençler? sekiz bulduk. sekiz artı on dörtten de y'miz kaç yap-, en büyük sayımız yani büyük b'miz kaça eşit olacaktır? yirmi iki. E büyük b'yi de buldum. Benden kim istiyor? A eksi b'yi istiyor. A eksi b'yi de şuraya alıyorum. on beş eksi yirmi ikiden de cevabımız kaç olacaktır? Eksi yedi olacaktır.